Bir ay önce Sidre'deydik. Maşallah falan dedim. Onunla birlikte gidiyoruz. Bu arada Cox's Bazar merkezden 1,5 saat sürüyormuş kamplara. Şimdi arabayla böyle gidiyoruz. Polis. Böyle kontrol noktalarından geçiyoruz abi sürekli.
Bangladeş, bak mesela burada protestolarda şu an Kutupalong'a girdiniz yani.
Sürekli kontrol yapıyorlar.
Yolun sol tarafına hükümet kamp alanları kurulmasına izin vermiyor. 2017'deki ilk göçte yolun sol tarafına doğru ilk anda yerleşenleri falan daha sonra hep kaldırdılar.
Bak orası şey, mülteci çadırlarının şeyi ajansıymış.
Bu yolun sağında yani bu aşağıda kalanlar.
Hepsi aynı firma ama ya.
Burada sınır kapısı yapıyorlarmış. Geleceğe yönelik bir yol açıyorlar şu an. İleride ne kadar ileride bilmiyoruz. 5-10 sene belki.
5 kilometre.
Myanmar'la Bangladeş'in sınır kapıları açılacakmış. Şu an kapalı, kesinlikle geçiş yok.
Yani internet olmaz belki
Şu an 10. ve 11. kampa girdik. 10 ile 11 yazıyor değil mi kapıda? 10-11. bölge mi öyle bir şey yazıyor.
Rakam 8 ila 9.
9 mu? Bayağı insanlar ticaret yapıyor yani.
Yani 9. kampın bu andayız.
Sıralı gidiyor. Ya Balukhali kampının çok uzun.
Ha şey, aynen. Burası Balıkali.
Balukhali, Tangali, Kutupalong.
Ha, hepsinde tekrardan birden mi başlıyor?
Tabii canım.
O zaman burada yüzlerce kamp var.
Aa, Türkiye bayrağı var lan.
Ha?
Yüzlerce kamp var o zaman.
Türk hastanesi bura o zaman.
Yaklaşık
Ben 35 tane kamp var diye biliyorum da buralarda.
Turkish Hospital, right? Ha, AFAD'çılar burada o zaman.
kapıdaki yerel görevlidir.
Yerel mi? Ha?
Sağlık Bakanlığı'nın ve AFAD'ın koordinasyonunda kurulmuş Arakan kamplarındaki.
AFAD'ın hastanesiymiş bu.
Abi ne yokluk öyle böyle değilmiş yani. Gördüm.
Çadırlarda doktorlar var hep o zaman.
Sahra Hastanesi'ni kurmuşlar ya.
Selamünaleyküm. Okey, stop.
Geldik.
O zaman da hastalarımız. Türkiye'nin ünlü gezginleri.
Merhaba abi.
Estağfurullah, merhaba.
Kayıttayım.
O
Mehmet.
<laughs> Oğuz.
kanalın adı Yırtık Pantolon.
Yırtık pantolon.
Ya
Değişik yollarda.
Biliyor musun?
izledim şeyde.
<laughs> Aleykümselam.
Buraya gelmeden önce bir şey
Myanmar mı?
Elhamdülillah ya. Kazada yaptılar. Şimdi de
Myanmar falan. Evet.
Kaza abi, kol mol çatlak ya.
ayakları çene falan gitmiş.
Bana yardımcı olun.
Kol çatlak.
<laughs>
Evet. Ben de dedim ki gel bakalım buraya. Arakan, oradaki Arakan, Myanmar'ın içindeki Arakan bölgesindeki Arakan.
Dikiş mikiş atıldı yani.
Müslüman aleykümselam.
Oğuz. İyiyim. Can you speak Turkish?
Yes, I speak English.
Turkish.
Turkish too?
Turkey, yeah, ben Türkçe de biliyorum.
Türkçe de mi? <laughs> Biz Türk'üz, Türk'üz.
Tercüman burada, tercümanlık yapıyorum. Welcome to Bangladesh.
Thank you, thank you. Haberleri
Selamünaleyküm.
Nasılsınız canım benim?
Selamünaleyküm. Merhaba.
Merhaba abi, Oğuz ben.
Mehmet. Memnun oldum.
Kıymetli kardeşim kolay gelsin. Türkiye'den misafirlerimiz. Yok kullan bir şey de demiyorlar. Kullanana bir şey demiyorlar.
Bizim son zamanlarda ayrıca sıkıntılarımız oldu bunlarla ilgili. Elinizi yıkamak isterseniz.
Abi doldurmuş ya. Bu arada abi de burada gelen çocuklara terlik, oyuncak falan dağıtıyormuş sağ olsun. Tişört, tişört. Abi bu arada burası AFAD'ın ayda 15.000 hastaya baktığı Türk hastanesi. Şimdi yemek yiyeceğiz. Benim de koluma röntgen çekecekler burada.
Gözükmüyor lan.
Gözüküyor oğlum.
Ben gözükmüyorum ha. 3, 2, 1. Instagram.
No, no,
Don't
Ha, internet yok.
no. We are Rohingya.
Yaz yaz.
You are Rohingya.
That is so.
Ha, Türkçe konuşabiliyorsun.
Burada böyle bizim resim falan var ya burada.
Hı hı.
Evet.
Ben de onun sırası kendi oluyor.
Hmm.
Burada Bangladeşlere bakıyor o.
Hı hı.
Ben de hemen hapishaneye götürüyorum.
Hmm. Peki bir sürü tuk tuk var dışarı girip çıkan. Onların birine binip gidemiyor musun?
Dışarı mı?
Evet.
Dışarı.
There is so many tuk-tuks, like a motorbike.
Yeah.
Maybe you can take one and go out and come back. Is it possible or not?
Okay.
Today is I have work in here. Today I can go out.
You can go out today.
Yeah.
But if you have free time, you can't go. You should work in here if you want to go out. I see.
Yeah, we are now suffering many difficulties in here. Yeah, I have to want to tell media and now we are afraid.
Actually, we just last month visit to Myanmar, Rakhine area, Sittwe.
Myanmar. Sittwe.
Yeah,
Yeah.
Sittwe. Murad, Sittwe.
And we also saw their situation and it's same with you.
Yeah, Like Buddhist gay burada, bizim de böyle.
You from city? Myanmar?
Yeah. Ben Rohingya.
Rohingya?
Arkan.
Myanmar.
Yeah, Rakhine, yeah.
Aa, Rakhine.
Sittwe'den.
Myanmar'daymış.
Sitwe'den
Which part of Myanmar?
O Maungdaw. Maungdaw.
Maungdaw.
Rakhine, Maungdaw.
You?
O da böyle.
You too. Adamlar Rohingyalıymış ya.
Adamların köyündeymişiz.
Adamın köyüne gidip gelmişiz.
Aynen öyle. En iyi Türkçe konuşan arkadaşımız o arkadaşımız.
Rohingyalı.
Bu kamplarda kendi kendine öğrendi.
Ben de burada Türkçe dil burada öğreniyor ya.
Burada öğrendim.
Ben çok memnun ya.
İnşallah her şey sizin için daha güzel olacak.
Hastane var.
İnşallah.
İnşallah biz de umuyorum.
İnşallah.
Türkiye'de insanlara da teşekkür ediyorum biz de. Bizim başka
Biz teşekkür ederiz.
Türkiye sizi
ülkelerde falan yok bizim de. Sizlere doğru kardeşim ya biz.
Siz de bizim kardeşimizsiniz. Eyvallah. Adam duygulandırdı, gel. Helal olsun ya.
Bütün Türkiye'deki sağlık hastanelerinde çalıştım.
Yani
Yani atıyorum Suriyelilerde olsun, Hatay'da olsun, Antep'te, Kilis'te, iç güvenlik harekatlarında Cizre.
Bu arada kolu sardılar, çenem de kırıkmış, iyileşiyormuş.
Hizmeti görüyorsunuz değil mi?
Aynen, hizmette sağlam hizmet var yani.
Yani içeride görüntü bak. Tozdun toprağın, lan yine bu düzenlenmiş haliymiş. Had safhada.
شوية هذه قسم ناخذ فيديو ليس مشكلة. نشوف ناخذ هذه قسم. Stop. Aha buradan görüntü isterseniz oradan görüntü almak isterseniz. Ha?
Abi insanlar yardımdan böyle faydalanıyor işte. Sorun olur mu dedim. Yardımdan böyle faydalanıyor işte insanlar. Ne dağıtıyorlar? Masa sandalye falan. Esselamu Hı? Ha?
Şimdi arkadaşlar, şu gördüğünüz bambu, şimdi şu plastikleri gördünüz, yol boyu başka yerlerde gördünüz.
Aha.
AFAD şöyle bambu evler yaparaktan onların plastiklerin altından çıkardı.
Kurtarıyor. Hı hı.
Bambu evleri yapması Bangladeş ancak bu kadar şeye izin verdi.
Yapılaşma.
Tabii yapılaşmaya izin verdi.
AFAD buraya ev yapmış hep.
Aynen şu siyah poşetlerin altında.
Bambulardan.
Biz önden geç. Bunlar da tuvaletler.
Tuvalet mi burası? Tuvalet de yapmışlar abi buralara.
Bunlar insanların yaşadığı evler. Şu an
Maşallah. Yok. 10 bin kadar böyle bir barınak Türk kuruluşları tarafından yapıldı.
Bye bye.
abi şu anda elbise yok, ayakkabı yok.
Selamünaleyküm. Tulumba falan da yapmışlar oraya. Su çekiliyor, kuyu. Burada temiz su çıkarmak için 150 metre dibine iniyorlarmış suyun, değil mi? Ondan sonra temiz su çıkıyormuş. Normalde çıkmıyormuş temiz su. 150 metre dibe inmeleri gerekiyormuş. Oz. And you? My name is Oz.
My name is Saiful.
Sefu. Maşallah. Brother. Selamünaleyküm. Çocuk para istiyor sürekli. Geri döneceğiz zaten buraya. Aa, okul lan. Selamünaleyküm. Girelim girelim. Okul la.
Okul okul.
Türkler mi? Aa, Türk Vakfı. Selamünaleyküm. Bak, Türkiye Diyanet Vakfı. Ne ders ne?
Çocuklar,
Ne öğreniyorlar?
Eren Mender iyi eder dostum.
Burmese language. Burmese, Burmese.
Dil eğitimi.
Burmese.
Burmese, English, math.
English too.
English, math.
So they can speak English now.
Speaking Indian, something. Something speaking.
Hello.
Hello.
I'm fine, and you?
Thank you.
Welcome. <laughs> Thank you. Have a nice day, guys. Thank you. Bye bye.
Welcome mane Thank you mane shukriya.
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 Welcome mane ki hoda? O ki meherbani ki hoda şidu mare shukriya ba de.
And I'm from Turkey.
Turkey, Turkey. İdare Turkey era afat korba ni do afat. İdare afat.
Bye bye. Have a nice day. Thank you. Thank you. Nice to meet you. Gidiyoruz. I feel happy to see.
You see?
Yes, class.
Yes. Two rooms just they can live here.
Burayı da Türk yapmış. Evet, AFAD'ın evleri bunlar. Şu cami mi abi? Burayı da mı AFAD yaptı?
İşte kurumlar mesela bölgede AFAD evi yapmış, Diyanet mesela onu yapmış, sivil toplum kuruluşları başka bir şeyler yapmış.
Hı hı.
Devletiyle, milletiyle, her şeyinden dokanıyor. Her şeyinden dönüştürmeye çalışıyor.
Doğru. Çocuklar <laughs> Kur'an kursu görüyor.
Kuyular, bu depolar, sular falan her şey yani.
AFAD yazıyor zaten.
Bizim milletimizin
Afat, yes.
Bunları da AFAD yapmış.
bağışlarıyla yapılan şeyler. Aleykümselam Mücemmel. İyiyim, sen nasılsın?
Leader.
Yes, our no, our friend.
Ah, your friend.
Okey, İngilizce konuşur, bunda sorun yok.
Sorry.
Muzammel.
I just saw in the
Olsun.
India Saturday 17.
Mr. Ubaidullah is camp 17.
770.
Okey, ne bir şey?
Yeah, it's almost broke.
Şey olarak yani İngilizcen olduğu için sen birebir sen söyle.
Aha.
Kayıtlar mıyız?
Ha?
Kayıtta mıyız?
Şeyleri çekiyorum ya. Çuvalları.
Şey açısından dedim yani o bölgeye de siz deprem üzerinden gittiniz ki.
Okay, no problem. Ya bu şey.
Ne oldu?
Düştü.
Düştü.
<laughs>
Lan bu göbek ne? Benden çok göbeğim var lan.
Yok bir şey, yok bir şey. Tamam, toparlar. They feel shy. <laughs>
They shy.
They also use Tanaka, right?
Yes, just they are doing some colors and with.
Tanaka.
Yes.
Yeah, we saw in Myanmar
Tanaka.
Yes, yes, sure.
they use.
Kaç minute? Kaç minute? Aa yaptın.
Ay.
Tamam, gel.
Look, look, see?
Ay sen ne güzelsin.
It is
Makyaja bak. Yeah, it's Tanaka.
Yes, Tanaka.
Tanaka. Tanaka.
just to get the brightness to their faces they're using.
Yeah, they protect their face from
Yes, yes,
Yes.
sunlight. Good.
Bye bye.
yes.
Bye bye.
100%.
Şu Mavili abi kamp lideriymiş.
Oradaki 300 bin insandan falan sorumlu yani.
So per piece, how much he will charge for making?
Do you have any advice which one we can contact?
The tailor?
Yeah.
Anyone from the even Rohingya people.
Anyone. Oh.
So they will take, you see what happens if you buy ready-made one, sometimes this doesn't fit in. But if you provide fabric, and then they will just make it and just provide it to them.
And they're gonna be for kids, right? Kids.
Oh yeah, for students.
For students, right?
Yeah. তাহলে লট ধরে কাপড় কিনে নিয়ে আসলে, so what this would what mean, if you buy from market, if it takes $100, maybe it will take just $50, $60. It would be cheaper because you make it. You buy fabric and then you make it.
Yeah, if it's better, yeah, we are open for it.
Okay.
Okay, thank you sir.
So to the religious, to those who are studying in the religious schools.
Takes how long time?
I need to talk is yes.
Because we don't have a long time. We have just 3 days or 4 days. And we want to show every process to our
See?
তাহলে sir garments এ আলাপ করে দেখতে হবে এটা।
subscribers. And also, we are YouTubers actually. We got those money from our subscribers and we want to show to them how we use their money to.
10 লাখের উপরে Subscribe আছে ওনার নাকি এরকম
And we want to show the situation.
So what you can do, maybe you can show them the process, that the process has started, and then they can send you pictures. You can start the process. তুমি যদি কালকে থান কাপড় কিনে নিয়ে আসো, you can actually record everything,
G sir.
Yeah.
the whole process.
Yeah.
And then once you leave, you see when maybe we can target thousand, you say children. And once the 1,000 children are covered, they can send you pictures.
Hmm.
If you like this idea, you can go and buy the fabric. I mean in bulk. প্রয়োজনে উখিয়া থেকে ভাড়া করে নিয়ে আসো, সব কথা আমার বলতে হবে নাকি?
সব একসাথে করলে হয়।
একসাথে বসে করে বলবো, 10টা টেলর বসাই দিবা, মাপ নিবে সুন্দর করে রেখা দিয়ে দিবে, ঠিক আছে না?
Ben şu an çekmediğim için ben hemen halledeyim de.
আর প্রয়োজনে বাংলা বাজারে Contact করে করো, কাপড় বানাই দিবে কম দামে, কম দামে।
Burada bitelim. Hem kişi de fiyatı görüşün. Abi biz kampın lideriyle konuştuk. Nasıl daha ucuza nasıl tedarik ederiz diye sorduk. Adam şey dedi. Burada dedi çalışan dükkanlar var dedi. Kumaşları dikiyorlar dedi çocuklara göre ölçüleri alıp. Siz kumaşları satın alıp buraya getirseniz bütün o işlemi göremezsiniz ama baştaki süreci başlatıp sonra fotoğrafları alabilirsiniz dedi. Biz şu an tam kararlaştıramadık. Fiyat miyat soracağız. Eğer şey olmazsa gidip bir kısmını satın alıp tişört mişört getireceğiz. Bir kısmını da sonradan şey yapacağız. Şu arkada bu arada Kızılay'ın şeyi var. Bak şu arka, şurası Kızılay'ın. Şuralarda bir yerde üst tarafta şeyleri var. Mekanları var. O hocanın yani kampın liderinin şey demesi biraz istihdam sağlamak. Niye burada da bir şey dönsün istiyor. Bizde de mantıklı geldi açıkçası ama o kadar hepsini bitirecek kadar zaman yok. Biz de bitirebilecekleri kadar bir kısımlık yapsak mı diye düşünüyoruz şu an. Gidip konuşup fiyat alacağız. Neye ihtiyaçlar? Üniforma mı, okul kıyafeti mi, ne tarz bir şey? Onu görüşeceğiz. Ondan sonra fiyata göre kararlaştıracağız. Yok baktık pahalı geldi kumaş mumaş. O zaman gidip kendimiz tişört alıp dağıtacağız. Onların fiyatını da akşam alacağız. Bu abi AFAD'ın adamı. O yüzden hep AFAD'ın yanlarından geçiyoruz. <laughs> AFAD reklamı içerir. Bunun fotoğraflarını göstermiş zaten bizim İstanbul'daki Süleymaniye, Ayasofya bak. Karabük'teki Safranbolu evleri falan da var. Galata Kulesi, Ortaköy Camii. Benim lisem şuradaydı. Ortaköy'ün yanı.
Bir şey orada.
Deniz kenarı.
Maşallah.
Güzel liseydi. Ziya Kalkavan. Çocuklara da top sahası burası. Basketbol değil, voleybol falan oynuyorlar. Abi burada 7/24 yardım oluyor bak. Şu abiler ablalar paso taşıyorlar.
But my like.
Alsat güzel. Çivi, testere, yağ, her şey var. Burası kampın pazarı. Ve her şey var yani. Bayağı ürün mürün girip çıkıyor. Para mara dönüyor. Bir ticaret olayı söz konusu. Bir sıkıntı yok baksana.
Selamünaleyküm.
মাদ্রাসার কইন্দর হওয়া সিলাইলে ধরেন 100 200 300 তোমরা হদুন পর্যন্ত ছিল
Selamünaleyküm. Hacı 4 tane makine var ya.
500
Kanka böyle daha pahalıya gelir.
হদুন পারিবা
Dur bir soralım. Bilgimiz olsun, soralım.
Soralım da yani akıl var
Yani
Aha, bilgimiz olsun.
mantık var. Fabrikanın çalıştığı bir şey, 5 kişinin çalıştığı bir şey.
yani
8 10 জোড়া মানে ফ্যানের দেয় পাঞ্জাবি 10 জোড়া বোধ।
Bir LC Waikiki'ye bak, bir git Osman Bey'de tekstilciye bak. Kim daha ucuz, kim daha pahalı.
Aha.
أستاذ هو يقول في 2 يوم 10 حب 10 مع البنطلون يمكن.
İki gün. İki günde 10 tane ancak yaparız diyorlar zaten.
ha işte yani.
So how much?
Aha.
If I buy the fabric, how much is gonna
Tamam Kamil, onu öğrenelim.
শোনো, এবার যদি আয় কিনে তোমার থেকে কিনে সাপোজ সিলানি উদ্দেশ্য হর উদ্দেশ্য হটিয়া ফুরিব জোড়া ফ্যান ফ্যান উদ্দেশ্য ফ্যান আছে না
আছে ফ্যান নাতালি ছিল
with trouser and with the Punjabi, হ্যাঁ <coughs> দুয়া হদুম ফুরিব।
pants?
ইন হেত তরলে মানে খরি নলে খরি মঙ্গা যায় খরি নলে ফ্যান 700-800।
It is a little bit good quality.
Hard to make it. Yeah, good quality.
So he said it's 850 taka, both pant and
800, 800.
10 dolar.
Punjabi. Yes,
It's like a $10.
Pantolon ne?
<coughs> yes, $10.
Pantolon dahil?
It's good price. <laughs> Dahil, dahil, dahil.
Pantolon Pantolon dahil.
Yok abi, ne yaptı?
Yani şey
Dahil ya.
ليس خزا
Yok, ne yaptı yani, 10 dolar çok. Bir de
şöyle
Ha onu o ayrı, ayrı onu
kumaşı da biz alıp getireceğiz.
kaliteli bir şey ama
diyorum ben. İyisi diyor öyle diyor Ne ne?
ليس خزا ليس خزا فقط.
bizim amacımız yani
Okey, neymiş?
Abi.
sonuçta hani burada
Thank you.
Ne neymiş?
sana kalite arayacak durumda değil.
ঠিক আছে তাহলে আর
Ticarette her şey mübah.
Ben gömleği bir gömleğini aldım ben.
<laughs> Çocuk sürekli yanımda ya. Fark ettiniz mi? <laughs> Top istiyor şimdi. Vallahi var mı üstünde abi? Benim yok.
Sen biliyorsun. Al, al, hadi. Hadi bakalım. Olma.
Muradı nerede? Eyvallah.
Aha, abinin saçını kesiyor.
Kullan.
Dedem de beni böyle köy yerinde
Güzel kesiyor. Selamünaleyküm. <laughs> Burada eğitim mi alıyorlar?
Tamam.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Selamünaleyküm.
ভালো আছেন না sir?
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Kur'an kursu mu görüyorum?
ইতারা তুরস্ক থেকে এসেছে, তুরস্কের মেহমান।
Utandın mı sen?
Esselamu aleyküm.
Vari.
Esselamu aleyküm.
Assalamu alaikum bro.
Ve aleyküm selam.
Develop on the rainy season it is so
Hı hı. Yeah, I think it's best situation.
collapse.
Gel alayım yapacağım. Alalım görüntü alırsın sen.
Burada abi tam bambu ev olmamış, içi hala poşetten yani. Bu daha ilk zamanlardaki evler. Fabrik değil yani, prefabrik gibi değil.
Gir gir şöyle bir gir kafana şöyle bir gel bak bak.
Abi adamların evine girmeyeyim ya.
Yok yok kapıdan. Onlar burada oturuyorlar. Buralar kampların nere olduğunu gösteriyor.
Yok, niye böyle çevirmişler yani etrafı?
Ha?
Niye böyle kapatmış?
O böyle bir şey yapmışlar işte. Orada bir şey yapıyor. Önünde konuşabilirsin yani.
Bu Avrupa'nın şeyi mi? Yönü.
Birleşmiş Milletler.
Birleşmiş Milletler'in yardım şeyi kamp alanlarından birini buraya vermişler. 2 numaralı, 4 numaralı kamp diye. Kamp ofisiymiş.